Eyüpspor maçında oynayamayacak Osimhen'in, Eintracht Frankfurt deplasmanına yetişmesi için yoğun çaba sarf ediliyor. Durumu yakından takip ediliyor. Oyuncu da sahada olmak istiyor. Bu konuda teknik ekiple bir görüşme gerçekleştirdi. Okan Buruk, Osimhen'le ilgili son kararını maç gününde verecek. Tedavi sürüyor. Galatasaray Kulübü sakatlıkla ilgili olarak, futbol A takımı oyuncumuz Victor Osimhen'in sponsor hastanemizde yapılan tetkiklerinde, ayak bileği bağlarında orta düzeyde sprain, gerilme ve kanama, tespit edilmiş olup futbolcumuzun en kısa sürede sahalara dönmesi amacıyla gerekli tedaviye başlanmıştır açıklamasını yapmıştı. Kendisini deniyor. Cimbom, Şampiyonlar Ligi serüvenine on sekiz Eylül'deki Frankfurt deplasmanıyla başlayacak. Şu anda kulüp içinden alınan bilgilere göre, Osimhen'in sahaya çıkma ihtimali yüzde doksan. Gerekli bütün tedaviler yapılırken Nijeryalı dünya yıldızı da kendisini deniyor. Bugün itibarıyla çok büyük bir sorun yaşamadığı belirtildi.